Bugün Duru ve Doğa ile birlikte çiçeklerimizin saksılarını değiştiriyoruz. Arkadaşlar bakın, çiçeklerimizin saksıları o kadar küçük ki artık nefes alamıyorlar. Daha doğrusu bunları yeni aldık ve yeni saksılarımıza dikeceğiz.
Anne bak çocuk.
Hazır mısınız?
Evet. Evet, donduralım.
İlk önce bu saksıları biraz toprakla doldurun.
Evet.
Çiçekleri ondan sonra dikmeye başlayalım, tamam mı?
Ben buldum.
Hadi doldurun bakalım. Duru ve Doğa şimdi saksılarını dolduruyorlar. Evet. Doldur bakalım Duru sen de.
Anne ben kocaman arıyorum.
Evet. Duru da dolduruyor. Doğa da. Doldurun bakalım saksıları. Doldurun iyice kızlar. Doldurun saksıları. Baksana Doğa doldurdu bile. Doğa aferin sana ya. Doğa'nın saksısı doldu bile.
Benimki de doldu.
Evet, doldur doldur Duru.
Anne benim de duruyor.
Evet, aferin sana. Doldur iyice. Şöyle ortasını açacağız ki çiçeğimizi yerleştirebilelim, tamam mı?
Aa anne ben büyük yapıyorum.
Hadi. Evet. Duru biraz daha doldurman lazım.
Ben. Anne nerede?
Getir bakalım hangi çiçeği seçtin?
Anne ben böyle.
Onlar büyük, onlar büyük saksılara koyacağız. Küçük çiçeklerden bir tanesini getir bakalım buraya.
Anne babam nerede?
Baban işte.
Ay.
Onu mu seçtin?
Ay çiçek.
Dikenleri batabilir, dikkat et. Şöyle toprağıyla yavaşça koy bakalım.
Ben devam ediyorum.
Dur şöyle ben yardım edeyim sana. Saksısını tut bakayım anneciğim. Tut bakalım. Tut. Hoppa. Tamam, şimdi dik bakalım. Ama senin toprağın az olmuş sanki Duru.
Anne ben devam ediyorum.
Şöyle biraz daha toprak koyalım.
Anne ben devam ediyorum hala.
Dur. Tamam.
Benimki de olacak.
Koy bakalım.
Şimdi benim de doldu.
Evet.
Anne bir daha dolduralım mı?
Şöyle.
Anne.
Dolduracağız zaten. Diğerlerini de dikeceğiz şimdi. Sen de onu mu seçtin Doğa?
Çok güzel. Bunu ben oynadım.
Tamam. Dur Doğa'nınkini de dikelim. Getir bakalım Doğa.
Bunu da ben oynayacağım anne minik eli.
Dur bakalım.
Minik kaktüs böyle.
Doğa da şimdi bunu dikecek.
Böyle.
Dik bakalım Doğa. Ama şeyinden çıkartacağız. Saksısını tut. Şöyle. Dur dur, çekme çekme. Heh, tamam.
Bunu oynayacağım ben de.
Şöyle.
Evet.
Evet arkadaşlar, ilk saksılarımızı doldurduk. Şimdi ikinci saksılarımızı dolduracağız. Hadi kızlar doldurun bakalım.
Ben çok hızlı dolduruyorum.
Doldur hadi.
Hop.
Benim de duruyor.
Duru sen de doldur bakalım.
Anne döküyoruz.
Hadi.
Anne biz döktük.
Doldurun bakalım, doldurun. Çiçeklerimizin hepsini dikelim.
Anne bir tane daha kalmış.
Evet, bir tane daha var. Onu da dolduracağız şimdi. Getir onu da.
Ben aldım.
Onu da dolduralım. Getirin.
Benimki bitti.
Daha dolmadı, dolmadı. Hadi bunları iyice doldurun oraya.
Döktüm ben.
Tamam, bir şey olmaz.
Dökeceğiz zaten değil mi?
Evet, hadi doldurun iyice.
Çünkü burada örtü var.
Evet.
Anne örtüyü de gerektik. Değil mi anne?
Doldurdun mu? Çiçeğini seç hadi, hangisini dikeceksin?
Ben seçemedim hala anne.
Arkadaşlar ektiğimiz çiçekleri şimdi suluyoruz. Dök bakalım. Şimdi buna dök. Yavaş anneciğim, yavaş.
Vız vız motor gerekiyor. Anne bırak ben sesi.
Sula.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kutunun içinde ne var çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, Duru ve Doğa'ya bir sürprizimiz var. Hazır mısınız?
Hazırım.
Ama bunu babanın çıkartması lazım. Kafesten anlayacağınız gibi burada bir kuş var. Bebek kuş.
Bakabilir miyim?
Tamam, şimdi baban gelsin çıkarsın, dur.
Aa, minnacık.
Dur bakalım, koyalım kutuyu buraya.
Minnacık bir kuş gördüm.
Evet, minnacık bir kuş var orada.
Ama ısırıyor anne.
Küçük bebek kuş. Bakacağız. Daha ısırmayı bilmiyor. Çok küçücük.
Annesi yok, babası yok. Babası yok, baba.
Annesi babası yok. Annesi babası biz olacağız artık. Bak uçurmadan dur, baban alacak şimdi. Çok güzel. Kuşun adını sizce ne koyalım?
Melek.
Melek mi olsun? Bak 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 bak, çıkarttı baban bak. Bak bak. Aa, gördünüz mü? Minicik.
Acımıyor.
Kuşu kafesten hiç çıkartmıyoruz, tamam mı, alışana kadar? Bize alışana kadar kafesin içinde duracak. Daha küçücük, bakar mısın?
Isırır mı?
Çok tatlı. Hayır, ısırmayı bilmiyor.
Anne bu.
Hayır, elimizi öyle sokmak yokmuş. Öyle sokarsak eğer ısırmayı öğrenirmiş. Duru, sessiz ol, uyuyordu bak, uyandı. Bak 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 bak, uyuyor, sessiz ol ama. Görüyor musun, gözlerini kapatmış uyuyor. Daha bir bebek ya o. Çok yorulmuş. Bak dur. Kıpırdama kıpırdama dur. Uyusun geri bak. Gördün mü, çok uykusu var bak, gözlerini kapattı Duru. Bak. Hadi yalnız bırakalım da onu uyusun. Gel.
Anne.
Hiç böyle olacağını bilmiyordum.
Efendim?
Hiç böyle olacağını bilmiyordum.
Anneciğim daha bir bebek o, uyandı. Dur hadi git de uyusun.
Hiç.
Yazık. Bak titriyor, korkuyor. Hadi gidelim de uyusun. Ben onu çekeyim bak uyurken. Size gösteririm. Sessiz ol, uyuyacak bak, gözlerini kapatıyor. Evet Duru'cum, sence adını ne koyalım? Çok tatlı değil mi?
Hele.
Arkadaşlar bakın küçük olduğu nereden belli? Daha bebek tüyleri duruyor üstünde.
Ama yemeğini yiyeceğim arkadaşlar.
Beğendin mi Duru kuşunu?
Beğendim.
Doğa sen?
Ben anne ismini de koyalım.
İsmini mi ne koyalım? Ne istersiniz?
Kedi mi? Evet.
Ne olsun?
Evet.
Harry mi? Yoksa şey de olabilir. Gryffindor.
Evet, Dumbledore'da.
Dumbledore da olabilir. Harry de olabilir.
Ama Severus Snape de olabilir.
Severus Snape mi?
<laughs>
Yok, onu istemem. O sonradan kötü adam oldu. Onu istemem.
Anne şey, ben Bayan Granger de olur.
Bayan Granger mı? Ama bu erkekmiş. Erkek adı olsun bence.
Ne olsun? Hermione de olabilir.
Siz ne istiyorsanız o olsun. Ne olsun adı?
Anne.
Ne olsun?
Hermione.
Harmony. Harmony ama kız ismi. Bu erkekmiş. Arkadaşlar bakar mısınız? Renkleri falan çok güzel.
Ama çıkmaya gerek.
Bakın. Çok tatlı.
Anne ama çıkmaya gerek.
Hadi bir tane isim seçin. Öyle seslenelim.
Harry.
Harry mi olsun? Sence ne olsun Doğa?
Harry, Harry, Harry. Ama çıkmaya gerek.
Tam çıkamaz, daha çok küçük.
Ama çıkma değil mi?
Adın ne olsun senin? Harry mi? Harry.
Anne dondurma yiyor.
Harry. Harry merhaba. Hoş geldin aramıza Harry.
Anne Harry, Harry.
Harry olsun değil mi?
Harry, Harry, Harry. Harry, Harry diyeceğim.
Evet.
Harry, Harry.
Senin adın Harry.
Harry, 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 Harry.
Evet.
Ben ona Harry, Harry diyorum.
Tamam.
Poşeti koyuyorum elime sonra.
Elini ısırmaz anneciğim, daha çok küçük, ısırmayı bilmiyor.
Poşeti koyacağım. Bak böyle.
Evet arkadaşlar, şimdilik yemlikten yem yiyemiyormuş. Daha çok küçük olduğu için böyle yere koyacakmışız. Yerden yiyecekmiş.
Ama
Daha doğalı 50 gün olmuş arkadaşlar. Daha çok küçük. Elimize alışması için bu kadar küçük aldık. Bize alışsın, bizi sevsin diye.
videomuzu koyacağız değil mi?
Efendim?
Videomuzu koyacağız alışması için değil mi?
Evet.
Konuşturacağız onu. Doru, bizim bir tane papağanımız vardı, hatırlıyor musun Şapşik? Nasıl konuşuyordu?
Babacık, babacık, babacık.
Evet, babacık diyordu, cici kuş diyordu. Başka ne diyordu? Çok tatlıydı. İnşallah bunu da konuştururuz.
Annesi konuşturuyor mu?
Konuştur.
Babacık, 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 annecik, annecik, annecik.
Doru, Doru, Doru. Doğa, Doğa, Doğa. Hadi konuş.
Duru, duru, duru. Doğa, doğa, doğa.
Böyle konuşacağız onunla. O da konuşmayı öğrenecek, tamam mı?
Nasılsın Vitamin? <laughs>
<laughs> Şimdi adını Harry mi anlaştık?
Evet.
Tamam, adı artık Harry.
Harry.
<laughs>
Anne, anne bu ne? Şu çilek aslında.
Bunda dinleniyor.
Aa, evet biliyorum.
Bunun üstüne çıkıyor, dinleniyor.
Anne şu çilekli şey ne?
Bak orada da var bir tane. Çilekli hangisi bu mu?
Hı.
Gaga taşı bu da. Gagasını böyle törpülüyor onunla.
Ama taşıyor.
Kaşıyor evet gagasını.
Ama taşımak için <laughs> Bak anne böyle.
Evet.
Burnunu kaşıyor.
Hayır, gagasını kaşıyor. Onun ağzında var ya gagası.
Severus.
<laughs>
Severus Snape diyeceğim. Anne Hagrid olsun adı.
Tamam, karar verdik. Adı Harry. Tamam mı?
Hayır.
Evet.
Ne yiyor?
Hadi arkadaşlarımıza görüşürüz deyin.
Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz kuşumuzla vakit geçirirken siz de videomuzu beğenin ve yorum atın.
Evet, görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz.
Hediye.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hediye için.
Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
Ve hediye.
Hoşça kalın. Evet, Harry için beğenilerinizi bekliyoruz.
Evet, Hediyeyi ne kadar sevdiğiniz için.
Evet.